Yapay zeka hisse senedi seçiyor. Bu konuyu tartışabiliriz. Ancak önce bilançolar üzerine konuşalım. Doğan Holding on yedi elli T L seviyesindeki zirvesinin üzerinde kapandı. Bu momentum içerisinde yirmi T L'ye kadar hareket edebileceğini düşünebiliriz. Değerleme yirmi beş T L otuz T L arasında olabilir. Fakat hisse niçin on beş T L seviyesinde uzun süre gezindi? Bunu ancak bilançoya bakarak değerlendirebiliriz. Dönen varlıklar yetmiş bir milyar T L'den doksan dokuz milyara yükselmiş. otuz milyar bir yükseliş var. Bu ne kadar kaliteli bir yükseliş? Bu tartışmalı. Kısa vadeli borçlarda ve uzun vadeli yine borçlarda ciddi yükselişler var. Öte yandan hasılata baktığımızda altmış milyar T L hasılatla geçen yılı kapatmıştı. Bu yıl bunun yarısına ulaşamamış henüz. yirmi dört nokta sekiz, yirmi beş diyelim buna. Bir beş milyar hasılat daha yapması uygun olabilirdi. Ama yine de maliyetleri kısarak brüt karı altı nokta altı milyar T L seviyesine çekmiş, korumuş. Bu şekilde pozitif bakılabilir. Bilanço fena gelmedi ancak finansman giderleri korunuyor. Pozitif ne de negatif bir gelişme, değişim yok. Ancak net parasal pozisyon kaybı bir buçuk milyar T L olmuş. Geçen sene bu kayıp yoktu. Bu nedenle vergi öncesi kar çöküyor. Doğan Holding nette dört yüz yetmiş beş milyon T L zarar yazıyor. Evet, net kar üzerinde finansman giderlerinin, parasal pozisyon kaybının ve vergilerin baskısı var. Bu nedenle net karı burada göz ardı edebiliriz. Daha çok vergi öncesi kâra bakıldığında kötü bir bilanço değil ama borçların artması geleceğe yönelik biraz sıkıntı yaratabilir. Çünkü bu borçları kim ödeyecek? Faizler düşecek diye bekleniyor. Okey, ama istenildiği kadar düşmezse ne olacak? Bedelli sermaye artırımı olursa bu borçları yatırımcı ödemiş olacak. Bir takım riskler var. Zaten iki bin yirmi beş yılında biz bunu bekliyorduk. Nakit akışlarında ciddi azalma var. Ancak yine de hisse fiyatı her şeye rağmen geleceğe yönelik, faizlerin düşeceğine yönelik yukarı yönlü bir hareket var. Geleceği önceden satın almaya çalışıyorlar. Burada yirmi liraya kadar hareketi ben makul karşılayacağım. Şöyle yukarıya doğru yükselen bir kanal var. Kanalın üst direnç noktasına yakın. Bilanço eğer beğenilirse piyasa tarafından bu direnci bir miktar yukarıya aşabilir. Ama Zirveyi gördükten sonra dikkatli olmak gerekiyor. Onu da alt grafiklerde tespit edebiliriz. Bir noktaya daha değinelim. Hacim yok. Geçmişte yaşanan şuradaki bu yüksek hacimleri şimdi görmüyoruz. Çok düşük hacimle fiyat hareketi yaşanıyor. Kitlelerin katılımı diye bir şey söz konusu değil. Buna da dikkatinizi çekmek istiyorum. Şimdi başka bir hisse senedine geçelim. Tab Gıda. Bu şekilde bir grafikle karşılaşıyoruz. Tab Gıda yine zirvelerde iki yüz T L seviyesindeki zirveyi yakalamış durumda. Bu zirve eğer yukarıya geçilirse ve hacim artarsa, ancak hacim göremiyoruz. Önü açık. Esasen büyük yükseliş olması gerekiyor ama hacmin düşüklüğü dolayısıyla bu konudan emin olamayacağız. Şimdilik bilançoya bakalım. Burada daha kısa bakayım. Tab Gıda'da hasılat yıl boyunca otuz iki milyar T L olmuş. Bu fena değil. Kendi bulunduğu sektörü için belki daha da yüksek olabilirdi. E, yine de fena değil. Hatta verimlilikte bir miktar yükseliş görüyorum. Bu bilançoya ben şu anda bakıyorum. Daha önce bakmamıştım. altı aylık açıklanmış. Geçen sene on üç nokta altı milyar hasılat varmış. Bu sene yirmi milyar T L. Ancak bu hasılatın niteliği yükselmiş. Dolayısıyla pozitif bir nokta. Maliyetlerde de bir parça kısılma söz konusu olduğundan iki milyar iki yüz doksan dört milyon T L olan brüt kar üç milyar iki yüz seksen altı milyon T L'ye yükselmiş. Burada bir operasyonel başarı var. Burayı Tab Gıda'yı çok pozitif olarak değerlendirebiliriz. Ancak genel yönetim giderleri, pazarlama giderleri ve esas faaliyetlerden diğer giderler dolayısıyla faaliyet karı o kadar artmamış. Yine de burayı pozitif olarak değerlendirebiliriz. Net kar bir nokta dört milyar T L. Geçen yıl bu bir milyar T L'nin altında imiş. Net karda yüzde elli civarı artış var. Dolayısıyla öz varlık kar marjında bir parça yükseliş olduğu söylenebilir. Tab Gıda bilançosunu pozitif buldum. Buradaki oranlara baktığımızda çok ucuz gözükmüyor. Burada biraz geleceğin zaten satın alınmış söyleyebiliriz. Hisse yüz elli T L'den iki yüz T L'ye yükselmiş. F K'sı yirmi bir virgül yetmiş iki. Piyasa değeri elli üç milyar T L. Bunlar biraz yüksek rakamlar. Piyasa değeri defter değeri oranı iki nokta seksen bir. Karlılığı artmasına rağmen oran olarak artış yok. Yani net kar yüzde elli artıyor ama bu kaliteli bir artış değil. Sonuçta marjda çok düşük bir yükseliş var. Pozitif ama Zıplatacak bir şey değil. Operasyonel başarıdan söz ettik ama o da yeterince satın alınmış gözüküyor. Tab Gıda'da gelecek bilançoları da takip etmemiz gerekecek. Bilançoya pozitif bakıyorum. Zaten hisse fiyatı pozitif olarak fiyatlanıyor. Şurada yüz elli T L ile yüz yetmiş beş T L aralığında bir bant yapmış. Sonra burayı yukarıya hızla kırmış. Bu kırılış çok sayıda bilanço görüyoruz. Bu onlara fark atan pozitif bir bilanço olduğu için hak eden bir kırılış. Ancak hisse yeterince de satın alınmış oluyor. Şurada bir yükselen hat var. Dolayısıyla geri çekilmelerde yine değerlendirilebilir. Eğer yukarıya giderse bilinsin ki geri dönüşte sert olabilir. Zaten görüyorsunuz geçmişte iki yüz T L'den yüz T L'ye çok hızlı. Yine burada iki yüz T L'den yüz yirmi beş T L'ye çok hızlı geri çekilmeler var. İşte bu sözünü ettiğim önceden satın alınmış olma faktörü dolayısıyla satışa geçenler bir an önce elden çıkarmaya çalışıyor olabilir. Yine dönüşe dikkat edin. Şimdi başka bir kağıda geçelim. Hangileri açıklamıştı? Migros var. Migros Ticaret. Geçmiş yıllarda yaşanan büyük bir ralli ve gelinen noktada dört yüz T L ile altı yüz T L aralığında yatay bir bant içerisinde fonlanma. Elbette gelecekte yüksek enflasyonist ortam dolayısıyla altı yüz T L'yi de aşacaktır. Ancak bunun için ne kadar bir zaman beklemek gerekiyor? Teknik olarak durum bu şekilde. Bilanço bakalım ne getirmiş? bir nokta üç yüz yirmi bir milyon T L ana ortaklık payları var. Hasılata bakalım. iki yüz doksan üç milyar T L geçen sene hasılat yapmış. Bu sene yüz yetmiş dört milyar T L. Evet, geçen sene ilk altı ayda yaptığı hasılat yüz yirmi bir milyar T L iken bu sene yüz yetmiş dört milyar T L'ye yükselmiş. Hasılatta pozitif artış var. Ancak bunu da ben çok kaliteli bir artış olarak değerlendiremeyeceğim. İşletmenin verimliliğinde gerileme söz konusu. Buradaki nominal rakamların artışı insanları yanıltabilir. Brüt kar ve zarar yirmi altı milyar T L'den kırk iki milyar T L'ye yükselmiş. yüzde elli aşağı yukarı bir yükseliş var. Ancak bu makul bir artış. Ne sevinilecek ne de negatif olarak değerlendirilebilecek bir olay. Vaziyeti kurtarmış diyebilirim. Yani uçup kaçmasına neden olabilecek bir bilanço değil. Parasal pozisyon kazancı on milyar T L, finansman gideri beş milyar T L ve finansman yapısında bozulma var. Sadece özetini söylüyorum. Evet, Migros'un bir de detaylarına bakalım. Migros'un fiyatı ucuz olduğu söylenemez. Karlılığını göz önüne alarak, verimliliğini göz önüne alarak ve bilançodaki gelir tablosundaki yapıyı göz önüne alarak bunu ifade ediyorum. Dolayısıyla Migros'ta öyle uçup kaçacak bir durum yok. altı yüz lira ile dört yüz lira arasında kalır. Belki beş yüz altı yüz arasında zikzak gidebilir. Burada bir oynama olabilir. Bu şekilde bir tahmin yürütüyorum. beş yüz T L'ye gerilediğinde alım yapılabilir ama çok ucuz yerden Migros alıyorum diyemezsiniz. Stoplu çalışmak durumundasınız. Eğer fiyat yukarıya gidecek olursa, şuradaki zirveyi aşacak olursa bu genel havadan kaynaklanıyordur. Geleceğe yönelik karların çok önceden satın alınması sonucu olabilir. Bu da şu an biraz zor gözüküyor. En azından mantıklı gözükmüyor. Ama olmayacak diye bir şey yok. Burası borsa. Bizim ayağımızı yere sağlam basmamız gerekiyor. Patlama beklemek yerine makulü beklemek gerekiyor. Hatta bu daha zordur. Evet, başka bir hisse senedini daha değerlendirelim. Pegasus Hava taşımacılığı iki yüz yetmiş beş direnç seviyesine ulaşmış ve iki yüz T L seviyesinde de desteği var. Bunu iki yüz iki yüz yirmi beş aralığı olarak düşünürsek, burayı da iki yüz yetmiş beş belki iki yüz seksen beş aralığı düşünürsek, burada yatay bir bant içerisinde karmaşık bir görüntü. Traderların bu kağıda bakışı son dönemde özellikle biraz karmaşık. Veriyorlar, alıyorlar. Son dönemde biraz aldılar. Şimdi bakalım bilanço kar marjı nedir, yeterli midir? Onu görmek isteyeceğim. iki bin yirmi dörtte yüz on bir milyar T L hasılat var. Bu sene altmış iki milyar T L. Geçen yıl bu kırk üç kırk dört milyar T L imiş. Hasılatta yüzde ellilik bir artış var. Brüt kar altı milyar T L'den yedi nokta iki milyar T L'ye yükselmiş. Brüt kar marjı kısacası düşmüş. İşletmenin verimliliğinde bir değişiklik yok. Aşağıya doğru gelip bakalım. Faaliyet esas faaliyetinden zarar yazmış. bir nokta üç milyar. Aslında ilk üç ayda bu dört milyar lira imiş. Onu azaltmış. Esas faaliyetlerden diğer giderler beş milyar T L. Burada yatırım faaliyetlerinden gelirler var. bir nokta sekiz milyar T L. Finansman gelirleri çok yüksek oranda finansman geliri var. sekiz nokta sekiz milyar T L ve iki nokta dört milyar T L kar. Bu kar faaliyetinden değil, geçen yıla göre bir verimlilik artışı yok. Dolayısıyla burada tam tersi bir durum var. Net kar çok yüksek bir şekilde artış göstermiş fakat bunun üzerinde finansman gelirlerin baskısı var. Şimdi ben burada net kar marjına bakamayacağım. Çünkü bilançonun detaylarına bakamıyorum şu an. Net kar marjı yükselmiştir, ona göre değerlemesi de şudur diyemeyeceğim. Bu finansman gelirlerine bakmak lazım. F K sekiz virgül yetmiş yedi, piyasa değeri yüz otuz dört milyar T L, öz sermaye doksan yedi milyar T L. Pegasus hisse senedinin fiyatında aşağı yukarı yüzde on on beşlik bir yukarı yönlü pay daha var. Bu sıkıntı yaratmaz ama daha fazla yukarı yönlü hareket artık hisseyi pahalı hale getirebilir. üç yüz liranın üzerini hak etmiyor diyemeyiz. üç yüz üç yüz yirmi beş seviyeleri makul, daha fazlası yok. Daha fazlası pahalı gözüküyor. Bazı doneleri de burada henüz göremedik. Finansman gideri öncesi karı ciddi bir şekilde gerilemiş durumda. Ancak finansman gelirleri ile giderleri arasındaki fark dolayısıyla vergi öncesi karı oluşuyor. Şimdi burayı da geçiyorum. Zorlu Enerji. Zoren'de düşen bir trend kanalı var. üç T L seviyesinde burada bir destek bulmuş. Hafifçe yukarıya doğru bir hareket var. Yine hacim yok ve şu düşen cycle devam ediyor. Zorlu Enerji'de bilançoya kısaca bakalım. İşletmenin dönen varlıklarına nazaran kısa vadeli borçları daha yüksek. Net parasal pozisyon kazancı bir milyar dört yüz milyon T L ortaya çıkıyor. Geçen dönemlerde de bu benzer şekildeydi. Parasal pozisyon kazancı aslında bir yerde borçları bir parça da olsa gizliyor. İşletmenin finansman yapısı güçlü değil ve giderek daha da kötüleşiyor. on üç milyar T L finansman gideri söz konusu. Vergi öncesi karı eksi sekiz nokta dokuz milyar T L zarar. Bu zarar giderek yükseliyor. Ana ortaklık payları da sekiz nokta üç milyar T L zarar olarak karşımıza çıkıyor. Uzun vadeli borçların da yirmi dört milyar T L'den kırk iki milyar T L'ye yükseldiği görülüyor. Uzun vadeli borç yeni borç alarak kısa vadeli borçları kapatıyor diye düşünüyorum. Dönen varlıkların on dört milyar T L'den yirmi bir milyar T L'ye yükselmesi de buna işaret ediyor. Aktiflerini kaliteli bulamıyoruz. Hasılatı yeterli bulamıyoruz. Son derece cılız bir hasılat var ve karlılık zarar şekilde karşımıza çıkıyor. Zorlu Enerji'de ben takipçilerimin çok dikkatli olmalarını kendilerine uyarı olarak belirtebilirim. Şimdi bir de Ofis Yem'e bakalım. Ofis Yem Gıda kırk T L fiyattan altmış T L'ye kadar bir hareket. Kısa bir dönem içerisinde rally yaşandığını görüyoruz. F K on dört piyasa değeri, defter değeri iki virgül otuz üç. Evet, Ofis Yem şu detaydan anlaşılacağı üzere operasyonel olarak çok başarılı. Öz varlık karlılığı onu o kadar takip etmiyor. Ancak teknik olarak takip edilebilecek bir hisse senedi görünümünde. sekiz milyar T L hasılat yapmış. Geçen seneye göre bir parça pozitif. Ancak satışların maliyeti dolayısıyla bir nokta bir milyar T L olan brüt kar bir milyar T L olarak gerçekleşmiş. yüzde yirmilik bir gerileme var. Hasılatını korumuş. Brüt kar marjında hafif gerileme var ancak kendi içinde bir kalite sürdürüyor. Orada da bir parça minicik bir yükseliş var. Faaliyet karında yüzde beşlik bir gerileme var. Ana ortaklık paylarında yükseliş var. Finansman yapısında pozitif veya negatif bir gelişme yok. Vergi öncesi kar bir milyar T L seviyesinde. Evet, net parasal pozisyon kaybı enflasyon muhasebesinden bu yıl daha az etkilendiği için net kar yükselmiş. Evet, bu da pozitif bir şey gibi algılanabilir piyasa tarafından. Ticari alacaklarda bir hayli yükseliş var. Brüt kar marjında bir parça düşüş var. Şimdi negatif faktörler var. Baktıkça ortaya çıkıyor. Piyasanın nasıl değerlendireceği önemli. Piyasa bu bilançoyu neresinden okuyacak? Traderler alacak mı, almayacak mı? Bu kırk liradan alanlar nereden satacak? Birçok soru var ama burada bir hacim artışı söz konusu. Şu kırk lira seviyesinde hacmin arttığını gözlemliyoruz ve bunun akabinde yukarıya doğru bir rally oldu. Demek ki bilanço iyi bekleniyordu, alındı. Şimdi bir yüzde ellilik prim yapıldı. Tamam, beklentiyi aldık, gerçekleşmeyi satalım mı diyecekler. Kendi içerisinde bunların beklentisi neydi? Onu bilemiyorum. Şu gelinen noktada ancak ve ancak teknik olarak takip etmeye çalışabiliriz. Ve kar toplanıyor. elli beş T L seviyesinde bir parça kar toplanıyor. Alırlarsa yukarıya doğru biraz daha devam edebilir. Ama burada elli beş T L seviyesinin hemen altı alım yerleri. Eğer geri çekilecek olursa gözüküyor. elli beşin altına düştüğünde burada alım yapılabilir. Daha aşağıya stop yazılabilir. Ancak değerlendirme yapabilmek için yakın takipte olmak şart. Piyasanın bu kağıda nasıl tepki vereceğini biz buradan değerlendiremiyoruz. Çünkü bilançoya neresinden bakacaklarını, nasıl okuyacaklarını bilemiyoruz. Herkes kendi penceresi içerisinden bakabilir ve kendi baktığı pencerenin tuzağı onu yakalayabilir. Daha geniş bakabilenler var, daha dar bakabilenler var. Sonuçta biz yaşanacak olan fiyat hareketinden bunu anlayacağız. Evet, bu şekilde toparlamaya çalıştım. Değerli arkadaşlar, videonun başında bahsettiğim konu yapay zeka hisse senedi seçiyor. Bir program var. Bunun tanıtımını yap. Videoların altında link koy. O link üzerinden bize gelenler olursa sana bir ücret ödeyeceğiz şeklinde bir teklif yapılmıştı geçtiğimiz ay. Bir yerde sponsorluk gibi düşünün. Yapay zeka programımızın tanıtımını, satışını yap, paranın yüzde ellisini sana veriyoruz diyorlar. Ben sizlere burada herhangi bir şey satış yapmayı pek uygun bulmadım. Ancak yapay zekayı merak ettim. Nedir, ne değildir, nasıl seçim yapıyor? Şunu gördüm. altı adet başlık altında hisse seçiliyor. Mesela bilanço diyor. Mesela fiyat momentumu diyor. Tam olarak neyi inceliyor onu bilemiyorum. İşlem çarpanları diyor. Karlılık trendleri diyor. Karlılık trendleri, işlem çarpanları hemen hemen benzer şey. Bu şekilde kriterlerle yapay zeka hisse senedi seçiyor. Şirket hamlelerine de bakıyor. Bu şirket haberleri olabilir. Şimdi çok geniş bir spektrumda çalışıyor. Biz ise odaklanmamız gereken yerlere odaklanıyoruz. Yapay zeka saniyeler içerisinde çok fazla veriyi değerlendirdiği için kişiye büyük bir verimlilik katabilir. Bakmam gereken çok noktayı benim iki saatte bakabileceğim konuları belki bir dakikada çözebilir. Ama yapay zekaya çok sayıda veri verdiğinizde buradan bana hisse seç dediğinizde seçecektir. Ki her ay yirmi tane seçiyormuş. Ama o seçtiği hisseler içerisinde belki yarıdan fazlası bizim kriterlerimize uymayabilir. Bu sebep dolayısıyla ben bu sponsorluğu kabul etmedim ya da şöyle söyleyeyim, adamlara geri dönüş yapmadım. Onların bir sistemi var. İçerik üreticilere bu şekilde bir kazanç kapısı sağlıyorlar. Ben burada şunu yapacağım. Bu yapay zekayı abone olup bir süre takip edeceğim. Önerdiği hisseler üzerinde düşüneceğim. Genelde programın bize hitap edip etmeyeceğine bakacağım ve o programdan sizlere belki pasajlar da gösterebilirim. Ama böyle bir sponsorluğu şu aşamada tercih etmiyorum. Tutup size bu yapay zekayı övüp ballandıra ballandıra anlatıp benim linkim üzerinden gelirseniz uygun fiyatlı olacak deyip size bir şey satmayı mantıklı göremiyorum. Esasında bir de şu var, başka bir aracı kurum videoların arasında kendilerinin reklamını yapmamı istiyorlar. Bizden söz edersen diyor başı sana şu kadar para veriyoruz diye söylüyorlar. O aracı kurumda işlem yapmıyorum. Hakkında yeterli bilgiye sahip değilim. İnsanların ne gibi şikayetleri var onları bilmiyorum. Ve videomun orta yerinde konuyu kesip bir aracı kurum hakkında anlatımlarda bulunmayı uygun göremiyorum. O nedenle o sponsorluğu da kabul etmedim. İleride bunlara bakarız. Sizler için faydalı olacağına inandığım konuları bu size faydalı olacak şeklinde düşündüğüm zaman nedenlerini de açıklayarak bu konularda aktif olabilirim. Şu anda böyle bir şey istemiyorum. O yapay zeka konusuna gelince orada bir şey daha söyleyeyim. Benim önce yapay zekanın fiyat momentumuna bakıyorum noktasında nereye nasıl bakıyor onu önce bir bilmem lazım ki bu yapay zeka hisse senedi seçerken bilançoda şunlara bakıyor, momentum olarak da bunlara bakıyor şeklinde sizi bilgilendirmem gerekir. Bunu daha etik buluyorum. Özetle ben kendi hisse senedi seçimlerime, değerlendirmelerime güveniyorum. Ek bir araca Çok fazla ihtiyacım yok. Ancak yapay zeka ve verimliliği artırıcı olan bütün araçları da incelemek işimize yarayan yönleri varsa kendi verimliliğimizi artırmak için bunlardan yararlanmamız gerekiyor. Hepinize buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.